P K X D'lere. Bugün çekilişin kazananı belirlediğimiz güne geldik arkadaşlar. Hiranur, Gülzara, Ece, Queen. Bu kadar kişiydiniz zaten arkadaşlar. Ve isimlerinizi okudum. Herkesin olduğunu gördünüz. Şimdi güzel mutlu olurum ki heyecanlı olsun. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar e, kaybedenler sakın üzülmesin çünkü daha bir sürü çekiliş yapacağım. Abonenizi geri çekmezseniz, bildirimleri de geri çekmezseniz tüm çekilişlerden haber olup illaki bir tanesini kazanırsınız. Arkadaşlarım hiç merak etmeyin. Çeviriyorum. Bakalım kim çıkacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir kayırma yapmıyorum. Tanıdığım olsun, tanımadığım olsun. Bakalım kim çıkacak. Hadi bakalım, ben de çok merak ediyorum. La la la. Ece! Çekilişimizin kazananı Ece arkadaşlar. Ece'ye buradan tebrikler. Ece, sana zaten ben arkadaşlık isteği atmıştım. Onu kabul edeceğim. İkimizin de oyunda olduğu bir esnada Ece petini vereceğim Ece'ye.